Evet. Ne dedik? Tren gayet rahat. Şöyle size komple öbür vagona geçiş var. O vagonlar belki biraz sonra kalkar dolaşırız. Bir ufak işte büfe gibi bir şey var ama dediğim gibi Covid'den dolayı onların hepsi şu anda kapalı. İkramları da vardı ama varmış. Pandemiden dolayı sadece dediğim gibi su ikram ediyorlar. Sağlığa zararlı gelmesin diye. Şimdi uçakla kıyaslamak gerekir mi? Ama aynen şöyle bir uçak kabini gibi bagajlarınızı koymak için şöyle yukarıda kabin şeyler var, kabinler var, dolaplar var. El bagajlarınızı, çantalarınızı oraya yerleştirebiliyorsunuz. Bayağı bir geniş. Daha evvel bahsettiğim gibi önünüzde ufak bir koltuk arkasında ekranınız var. Küçük, çok fazla bir şey yok. Bir iki tane çocuk filmi, çizgi film, animasyon. Bir iki tane de belgesel var. Şurada şöyle. Şey de önemli yani burada hani demin dedim ya acaba uçakla kıyaslayabilir miyiz gibilerinden. Şu an tünele girdik.
Sayın yolcularımız, Bilecik'e yaklaşıyoruz.
Işıkları yaktılar.
Dear passengers, we are about to arrive at Bilecik.
Evet, sizin de duyduğunuz gibi Bilecik'e yaklaşıyoruz dedi. Bilecik'te herhalde yine yolcu alıp veya indiriyorlar.
Sayın yolcularımız, Bilecik istasyonuna yaklaşıyoruz.
Çok az duruyor.
Trenden ayrılırken lütfen eşyalarınızı almayı unutmayınız.
İstasyonlarda çok uzun durmuyor. En fazla 1-2 dakika duruyor.
İyi günler dileriz.
Yolcu da inip biniyor ve devam ediyor. Bu yüzden de hız önemli, yani vakit önemli.
Dear passengers, we are arriving at Bilecik Station.
Demin dediğim gibi uçakla kıyaslanır mı?
Please don't forget to take all your belongings with you when leaving the train.
Kıyaslanmaz mı?
We wish you a pleasant day.
Şimdi vakit bakımından tabii ki uçakla kıyaslanmaz. Kıyaslanmamalı. Uçak daha hızlı, daha seri ama trenin gördüğüm kadar bir konforu var. Dediğim gibi işte demin size bahsettiğim koltuklar gayet şöyle bakabilirsiniz şöyle. Gayet rahat, geniş. Oturma alanlarınız güzel, mesafeli. Şöyle vagonda birer tane masa var. Karşılıklı ama sizin kendi koltuğunuzda da açılır bir ufak bir masanız var. Şöyle.
Tebrik ederim seni.
Şu şekilde. Evet.
Ondan sonra hiç
Sularınızı masanızın önünde rahatla kullanabiliyorsunuz. Şöyle hemen koltuk yanını da göstermek istiyorum. Evet. Telefonun şarjını takmak için priziniz var. Ufak televizyonu kumanda etmek için ses ve şurada hem ses hem de kanal ayarı var. Her koltuğun kenarında bu mevcut. Böyle bir rahatlık var. Tabii uçakta bu rahatlığı bulamıyorsunuz. Bu genişliği bulamıyorsunuz. Ama dediğim gibi uçakta vakit var. Biraz daha hızlı gidiyor. Yaklaşık tam 2 saat sonra Konya'da olmuş olacağız. Benim hoşuma gitti. Güzel, rahat. Biraz sonra bir çıkar. Eğer izin verirlerse şöyle vagonları bir dolaşırız. O zaman tekrardan görüşürüz.